Zaten Sayın Çebi'nin açıklaması var Alen. Kimse değinmiyor, görmüyor bile. Yani biz Şenol Güneş imzasında söylüyor bunu hoca. Şey başkan, Sayın Başkan söylüyor. Ben söylesem tamam.
Ya sen şimdi kalkıp bunu laf arasında söylersen kimse dinlemez tabii kardeşim ya.
Ya biz bilinç
Bunun için özel toplantı yapacaksın ya.
ekip kuracaksın.
Ya ben diyorum ki haftalardır söylüyoruz, no, Beşiktaş'ta normal şeyler yaşanmıyor.
Ve artık her...
Beşiktaş'ta normal şeyler yaşanmıyor. Anormal şeyler yaşanıyor. Ya burada bir futbol takımında yaşanan futbolcuların yaptığı, ya diyelim ki oynamadığı diyelim.
tek tek çekiliyorlar oyuncular ya.
Görmüyor musunuz bu topçuların oynamadığını?
Görmüyor.
Bak oynayamadığını demiyorum. Oynamadığını görmüyor musun?
Görüyor veya gördüğünü unutuyor.
Bunu oynamadığını gördüğün halde bileti başka yerlerde kesmeyi arıyorsan.
Evet, evet.
Şimdi ben diyorum ki futbol, bir futbol sever olarak, tamam mı ya arkadaşlar, ameliyatı ya adamın gözü ağrıyor diye geldi, bacağını ameliyat ediyorsunuz kardeşim herifin. Ya diyorum ki doktor yanlış yapıyorsun ya. Adamın gözü çıktı. Sen yarayı bacağında arıyorsun ya. Böyle değil. Bak futbolcu kapı şeyine, performanslarına, tamam mı? Ersin, kaleci Ersin'den başla, yapılan bireysel hatalardan.
Tabii.
Bak arkadaşlar, her şey ortada. Yalan yok.
Ya
Atma yok. Bak atma yok. Halüsinasyon yok. Baş, Başakşehir maçı. Necip'in hatası. Bireysel hatası. Trabzonspor maçı.
Masuaku.
Masuaku'nun bireysel hatası. He? İki tane maç. İstanbulspor maçı. Ersin'in, kaleci Ersin'in bireysel hatası. Alanyaspor maçı, Yasin Kol'un katliamı. Sen şimdi bunları yaşarken hep başka bir yere gittin.
Evet.
Bilinçli şekilde.
Evet.
Biz demiyoruz o gelsin, İsmail, Ahmet, Mehmet, bana ne abi ya.
Evet.
Ben yaşanılan sisteme karşıyım.
Aynen öyle.
Ben diyorum ki şimdi Şenol Hoca, ben sonuna kadar Şenol Hoca'nın yanında duracağım.
Duracağım. Ben de duracağım.
Sonuna kadar duracağım. Neden? Çünkü Şenol Hoca yapacağı bütün eylemlerde bu takıma haklı. O hoca gitti, şansını savdı Valerien İsmail. Tamam, sağ olsun, teşekkür ederiz. Şenol Hoca geldi. Şimdi aynı şeyle Şenol Hoca da yaşamaya başladı.
Geçecek tabii.
Sen şimdi bir futbol takımında bir tane oyuncu formsuz olur. Tamam mı? O da hoca, hoca onu görür, alır oyundan. Der, der ki sen dinlen, formsuzsun bugün. Onun yerine başkasını koyar. Abi bak sayıyorum. Talha Tayyip, Josef, Nkoudou,
Rozier.
Rozier, tamam mı? Umut Meraş.
Umut Meraş.
Ya abi bu nasıl?
İnanılır gibi değil ya.
Ya şimdi Umut Meraş top havadan geliyor. Tamam mı? Kafayla karşılıyor. Nereye biliyor musun? Galatasaraylı'nın ayağına. Karşılıyor, tık Galatasaray'ın ayağına. Ya kardeşim çevre kontrolü yok mu? Vurduğun yeri bilmiyor musun? Kaç ama bir, iki, üç değil. Hani karşıladığı yer ceza sahasının önü, Galatasaray'ın adamın at, ayağına attığı top da Galatasaray ceza sahasının beş dakika önü. Tamam mı? E şimdi bak abi, Umut Meraş, Nkoudou, Rozier, e, Salih.
Salih.
A, sahada yok ya.
Ya şimdi diyorsun ki bak kaç tane adam saydım bak.
Ya milli takım, milli takıma seçilmediği günden beri yok adam ya.
Bak şimdi bir futbol takımında Talha Tayyip, Salih, Nkoudou, Josef, Royzer beş tane.
Beş tane ya. İlk on birin en...
Umut Meraş altı. Tamam mı? altı tane adam da minimum minimum bak minimum abartmasız mübalağasız en az altı yedi hatayla oynadı. Kademe hataları, çevre kontrolü yapamama, topları yanlış yerlere verme, inanılmaz. To- topla çıkarken topu rakibe verme, arkadaşlarını oyundan düşürme, inanılmaz. Pozisyon hatası.
Ya.
İlk gole bak. İlk gole bakın abi. Açın seyredin akşamleyin. İlk gole bakın.
Ya bu, bu
Adam kafayla indiriyor, bomboş.
bu takım, bu takım yani bu takım şimdi eskiden yeniden dersler almazsak önümüzü açamayacağız. Demek ki neymiş öyle çok saldırgan bir takım görünümünde oynadığın zaman Beşiktaş toplu bir takım olamıyormuş. Fenerbahçe maçında
Erdem böyle dersen şeyi, rotayı yanlış yere sürersin. Saldırgan bir takım falan değil. Beşiktaş futbol takımında bazı futbolcular bazı futbolcular oynamıyor.
hah onu diyorum Alen. Tamam. Hah onu şimdi böyleyken şimdi sen bu kadar bu kadar kötüyken diyorum futbol takımı olarak, bireysel performans olarak bu kadar kötüyken sen Fenerbahçe'ye kaybetmedin, Trabzon'a kaybetmedin.
Oynamıyor ya da oynayamıyor. Tam oynayamıyorlarsa gönderin abi.
Başakşehir'i dövdün oyun olarak ama hep eleştirildin. Şimdi hocayı eleştirirken dedik ki ya kardeşim bu takım rakibi topa ver, topu rakibe veriyor. E, oynamıyor, böyle büyük takım olmaz, sen büyük takım hocası değilsin dedik. Ama gerçekleri de biraz göremedik saha içerisinde. Tek tek toplanmış futbolcular.
Göremezsin. Neden göremezsin biliyor musun gerçekleri? Çünkü bunları anlatırken sana cevap verenlerle uğraşıyorsun. Şimdi sen gerçekleri anlatmaya çalışıyorsun ama karşında öyle bir dağ var ki dalga dalga üzerine hayır kardeşim diyor, Valerien Ismael diyor.
Ya ilk defa özgürlük verdi bu kadroya Şenol Hoca.
Sen bunlar, bunlar
Al işte özgür takım bu sahada tek tek.
Özgür dedi. Bu bu tamamen bu tamamen e, futbolcuların e, basiretsizliği, e, yeteneksizliği.
Tabii. Yani ben de diyorum ya lan. Hah, yani demek ki
Şimdi burada da burada da ben Şenol Hoca'ya çok güveniyorum.
ve biz hocaya destek çıkarak artık futbolcunun e, kendini başka bir yerlerin altına saklaması.
Ben evet sonuna kadar destek çıkacağız. Ben futbolcudan yana değilim, açık açık söylüyorum.
Kimse de olmasın abi artık.
Ben futbolcudan yana değilim. Ben ben teknik direktörden yanayım, ben hiyerarşiden yanayım. Hiyerarşi abi. Her şeyin başı hiyerarşi.
Futbolcu.
Sen önce önce ekmek yediğin kaba ihanet etmeyeceksin. Ben ihanet ettiler demiyorum. Oynayamıyorlar. Oynamıyorlar abi. Bir, bir nevi bir, oynamıyorlar yani.
Oynamıyor.
Ben ne yapayım? Kaçıncı haftadayız abi? on birinci haftadayız.
Ya sen Avrupa'da falan da oynamıyorsun. Her hafta bir maç oynuyorsun kardeşim.
Yok yani. Olmuyor. Olmuyorsa yani e, bu devamlı aynı şeyleri konuşmaktan da ben sıkılıyorum.
Alen hiçbir şey de olmuyor. Önceden Beşiktaş taraftarı Fulya'dayken Fulya'ya inerdi deriz. Hani eskilerden örnek veririz. Tamam o olmadı da Beşiktaş'taki otorite kim kardeşim? Yani bu takım kanat böyle kendini bıraktığı zaman bulut.
Sistem, sistem otorite olmasını istemiyor kardeşim. Sivri başların hepsini törpülediler, yumuşattılar. İstedikleri gibi helva. Ortalık helva.
Herkesin yanına kar kalıyor.
İstediğin, herkes istedi, her istediğini yapıyor abi.
Kimse konuşmuyor zaten.
Herkesin, her futbolcunun üç beş tane adamı var yanında.
Bir tane günah keçisi var.
O orada geziyor, bu burada geziyor, bu bilmem ne yapıyor.
Vallahi
Şimdi Royzer'e sor bakalım ne olmuş kardeşim? Gideceksin doktora, hemen M R'ını çektirecek. Ne oldu kardeşim ayağa? İnanmıyorum artık çünkü. Ya inanmıyorum artık.
ya eleştirildi Nkoudou. Milli takımdan sakat döndüm dedi.
Ben Ma- Masuaku'ya inanmıyorum abiciğim. İnanamıyorum yani, anladın mı? Bu kadar kuvvetli adamların, Rozier çok kuvvetli bir adam. Masuaku çok kuvvetli bir adam. İki tane doksan dakika çıkartırlar. Bu adamların ben böyle durup dururken sakatlandığına inanmıyorum abi.
Sorgulamıyoruz ki. Başka bir şey vardır belki mutlaka altında da.
Ben inanmıyorum. Hani belki de harbiden sakatlanmışsa da geçmiş olsun zaten. Ama inanmıyorum. Böyle bir durumla karşı karşıyayız.
Karşı karşıya.
Galip mağlup önemli. Burada şimdi mesela maç iki iki bitseydi.
Değil. Vallahi hiç.
Bak ben şunu derdik. Değil mi? Atamayanı atarlar derdik.
Ha yani.
Galatasaray dört tane kaçırdı, beş tane yüzde yüz kaçırdı.
Buradan bir ders alsın derdik Beşiktaş derdik.
Weghorst'ta kaladı bir tane, yapıştırdı. Hadi abi devam et dedi. Belki senin toparlanma sürecini, futbolcuların üzerindeki özgüveninin yükselmesinde falan belki dedik ki yani ama şimdi yönetim kanadı da var.
Şans olurdu.
İşin yönetim boyutu da var. Yönetimin e, yani sessiz kalması, e, ortalığın hiç karışmaması. Yani şimdi çıkar iki tane adam, şimdi bak Erden Timur bir çıktı, bir karıştırdı ortalığı.
Hiç yok.
Tam yirmi beş gün hak mahrumiyeti aldı ama ne yaptı? Onu ona verdi, bunu bunu bilmem ne dedi. Oradan falan dedi, ona cevap verdi, ona bir şey dedi.
Karıştı ortalık ve takım üzerinden baskı gitti. Sağa sola dağıldı.
Ya Galatasaray, Galatasaray hemen organize böyle bir yapıp da top kapıyorlar.
Reaksiyon verdi takım.
beşe iki, üçe iki geliyorlar abi.
Geliyorlar rahat rahat.
Kerem Aktürk'ün karşısında adam şey gibi adam geçiyor. Ya ben inanamıyorum ya, böyle olur mu ya? Çok garip ya.
Vallahi gerçekten çok enteresan.
Neyse yani e, Şenol Hoca'nı ben yani ana başlık şu. E, bugünkü maç kime yazar diye sorarsanız Beşiktaş'ta futbolcu Gedson Fernandes'i sıyırıyorum aradan.
Topluluğuna.
Baş köşeye de koyuyorum. Geri kalan bütün futbolcuları, Mert'i de sıyırıyorum, kaleci Mert'i de.
Evet Mert.
Kaleci Mert'i de sıyırıyorum.
Mert'i de al.
Diğerlerinin hepsini o burada futbolcuların bireysel hatalarından e, maçı verdik diyorum. İkinci kısma da e, Halil Umut Meler'in e, tam ortadamış gibi yönetiyor gibi gözükmüş.
Bu maçı yönetmesi yeter zaten.
Tamam mı?
Yönetmemesi lazımdı bu maçı.
Önemli olan bu maçı yönetme yönetememesiydi, yönetmemesiydi.
Evet abi. Hiç adı bile gelmemeliydi.
Buralara gelmemeliydi. Burada da yönetim kuruluna, Sayın Başkan'a e, bir kez daha söylüyorum. Lütfen başkan e, ya konuşacak birini seç, çıksın devamlı. Haddini bilerek, sınırları bilerek. Yani kimseye Sataşmadan, kimseye bulaşmadan çıkıp bazı şeyleri çatırça ama satır aralarında değil. Yani şimdi ismi önemli değil. İşte ben demeç verdim. Gazetenin şu kadar köşesinde e, çıkartırlar. Ben niye demeç vereyim demişti bana bir tanesi bir gün. Ya bu yönetimden değil, başka bir yönetimden. Ben de kendini sorgula o zaman dedim. Sen bir şey söylüyorsan ve gazete sana şu kadarcık yer ayırıyorsa sıkıntı var kardeşim. Sıkıntı var yani. Kale alınmama gibi bir durum var yani ortada. Yani senin bir şey söylediğin zaman sekiz sütuna manşet olması lazım. Ya ikili ilişkileriniz iyi değil basınla. Öyle mi abicim? Ben onu görüyorum. İşte söylediklerini söylemiyor. Detaylar arasında çok önemli şeyler satır aralarında söylenmez ki. Çok önemli şeyler punto başlıklarda söylenir. Sekiz sütuna manşette söylenir. Buraları verdireceksin. Yazmıyorlarsa para vereceksin abi. Yazdıracaksın. Reklam verip yazdıracaksın abi. Bu iş böyle yani. Dolayısıyla e, bu maçı atladık, geçtik. Tamam abi, haftaya bakalım. Antalya maçı var. E, futbolda yenilmek var ama bizim yani isyanımız yenilmeye değil.
Yenilmeye değil.
Yenilmeye değil yani.
Tes, bu teslimiyete, bu, bu mağlubiyeti kabul etmişliğe. Yani
O, yani ben oynayamadı takım ya. Yani hepsi te, bireysel tel tel döküldü derler yani. Tel tel döküldü takım.
yani